Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Roblox oynuyoruz. Ve Roblox'ta parkur falan yapacağız. Onun gibi bir şey işte olacak. Ee, Roblox videoları da çekmiyorum. Roblox, Roblox ne? Roblox severseniz on like gelirse bu videoya, yani bu video on like atmanızı istiyorum. Gelirse Roblox'a da devam edeceğiz bu şekilde parkur veya herhangi bir oyunlar bilmiyorum. Devam edeceğim. Ee, şimdi burada parkurumuzu yapalım. Şu parkura bir ah, hadi ikinci checkpoint, tamam. Güzel, checkpoint'imizi aldık. Ben buraları yapmıştım. Ben video dışında da oynadım. Nasıl bir şey diye baktım. Bayağı gitmişim yalnız video dışında da. Nasıl yani, size nasıl örnek göstereyim? Aa, kasma. Ee, şu adama kadar geldim. Bu adama kadar geldim. En sonunda da bıraktım. Çok, çok sıkıldım cidden. Ta oraya kadar gelmeyeceğim tabii ki de. Artık nereye kadar gelirsem bilmiyorum. Hop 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 hop. Belki sadece parkurda oynamam ama parkur oynamak istiyorum. Yani burası da var. Ulan oyun kasma. Hop tamam. Telefonla oynuyorum bu arada. Düştüm be. Telefonla oynuyorum bu arada arkadaşlar, yani şey. Bilgisayarla daha iyi ama bilgisayarda video çeksem kasar. Hayır hayır hayır, tamam tamam, sakin oynayacağım. Ulan konsantre oldum, konuşamıyorum ben aslında. Ha, tamam. Ee, arkadaşlar bir de kanal video e, aman kanala abone olursanız arkadaşlar güzel olur. Düşmem ha. üç yüz otuz dört yüz dört yüz olsak güzel olur. Çünkü bayağıdır üç yüz otuz dört yüz. Ve böyle çok aralıklı, uzun uzun aralıklı videolar gelmediğinden dolayı herhalde abone de artmıyordu. Ay heh. Şimdi buralarda aynen kırmızıları değmeden artık gidiyoruz. Hop hadi. Artık o kadar çok hep oynadım ki bu ortayı. Abi en sinir olduğum yer işte ya. Ben burada kaç kez düşmüştüm. Hop. Al işte hep burada düşüyorum. Hep orada düşmüştüm. Orada bir sıkıntı var bende. Abi donduğundan dolayı zıplamıyor ki. Cidden. Bu arada arkadaşlar benim oyun kanalımda bir de ee, şey oyun olmayan eğlence kanalım var. Oraya da gidebilirsiniz. Adı Ömer Kaya. Büyük ihtimal açıklamada, açıklamada bırakırım linkini. Veya şey öne çıkan kanallarda çıkar. Kanalın e, oraya da gidebilirsiniz. Öne çıkan kanallardan Ömer Kaya çıkar. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Orada oyun videoları hariç eğlence videoları falan gelecek. Ona da video atmaya başlayacağım. Hatta atacağım bile. Ama yarın akşam, e, yarın sabah başlayacağım. Çünkü akşam oldu yani, daha ne çekeyim. Benim çekeceğim video sabah gibi bir video. Hayır, sabaha özel bir video değil de sabah çekilsin yani, böyle şey ışık vursun diye yap yapacağım. O yüzden Abi. O yüzden de sabaha doğru çekeceğim. O, orada eğlence videoları falan çekeceğim işte. Burada da cezalı, orada da cezalı ama burada oyunlar için cezalı. Bu arada arkadaşlar ben Slither nokta i o videosuna saçlarım bağlı çıkmadı. Bir dakika, bu saç, bu videoda saçım bağlı çıkmadım. Evet, neredeyse birkaç videodur saçım bağlı çık-, çık-, çıkmıyorum. Ama çıkacağım. Bundan sonraki videolarda çıkabilirim yani. Abi ya. Ya niye böyle dönüyor ki? Neyse. Çıkacağım. İşte bu arada Slither nokta i o videosunu arkadaşlar on like geçtiyse hemen cezalı bir Slither nokta i o gelecek. Yine de öldük. Cezalı bir Slither nokta i o gelecek. Ee, bu kadar. Bir de bir tane de Brawl Stars gameplay atmak istiyorum. Aslında var. Yok. Hadi bir tane de Brawl Stars gameplay atarım. O videoda on like gelirse büyük ihtimalle şey yapacağım. Şimdi burada hangisi? Onu biliyorum. Ana! Lan turuncu diye biliyordum. O zaman en sondaki. En sondaki olabilir. Turuncu diye biliyordum çünkü ben. En sondaki. Heh. Bu da mavi. Bunu biliyoruz. Aslında parkur hiç oynamayacaktım abi. Gerçekten. Yoksa şey tadı çıkmıyor böyle. Hop. Hop. Simsiyah atladık. Hop. Atladık. Hop. Ah, tamam, güzel. Boncuk cikleme. Şşt. Deme lan. Aa, tamam atladım. Güzel. Hop. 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 Tamam, güzel atladım. Güzel. Ta buraya kadar geldiysek güzel. Video kaç? beş dakika. Aa, aa, tamam. Buraları geçelim. Buralar basit gibi duruyor. Yani yapmıştım ben burayı. Tekte yapmıştım ya ilk parkurda. İlk oynadığım zaman tekte yapmıştım. Aa, hayır. Ya niye şöyle dönüyor? Gıcık oluyorum. Cidden gıcık oluyorum ya. Ya ben ta oraya kadar geldim. Şimdi tekrar oraya mı gideceğim ya? Vallahi. Oyunun bu saçmalıklarını sevmiyorum. Aha, oha. Hiç böyle şey yapmadan gittim. Değmeden. Oraya kadar nasıl öyle hızlı bir şekilde gittiysem. Ay! Bak yine döndü. Vallahi ben bu taraf... Of, oyun ayarları var mı? Bilmiyorum. Varmış ama şimdi değiştirmek de istemiyorum. Ya niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Bak. Tam bunda benim hatam var da ufak bir şey bile değmiyor ki yani. Niye öyle oluyor anlamıyorum. Hop hop. Hadi hadi hadi. Güzel. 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 Oh be. Abi sonunda şöyle dönmesi var ya arkadaşlar. Ona sinir oluyorum. Niye öyle dönüyor anlamıyorum. Niye aşağı bakıyorum ben bu oyunda? Heh. Hadi. Ah bastım. Güzel. Bastım. Bastım. Güzel. Şimdi hop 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 hop.
Düştüm. Bu arada arkadaşlar bu videoda on like gelirse belki cezalı Roblox çekebilirim yani her öldüğümde. Olabilir. Polis geldi. Oha, toplu toplu düşüyorlar bir yere. on dört şey atmış. Hep de Araplar oynuyor. Şuna bak ya. Oynasınlar da yani. Türk yok mu oyunda oğlum? Benim de ne güzel skin yapmışım. Hop, ya! Ya abi yakınlaştıracaktım ya. Ya cidden. Bu da niye bana kısa görünüyor? Şey omzumdaki maymun mudur artık bilmiyorum. O değişik şey gösterecektim. Aa düşmedim. Hop hadi. Şurada düşmüştüm ya. Abi böyle uzatmasınlar işte, sevmiyorum ki. Hadi hadi hadi. Ah tamam. Ha düşüyordum. Oo, ödüm koptu, ödüm koptu, ödüm koptu. Vallahi nasıl ödüm koptu. Tekrardan yapacağım diye çok korktum. Tamam. Hata yaptım yani, öyle o tarafa doğru gitmeyecektim. Sıkıntı yok. Böyle oynamak istiyorum. Bu sefer de yüzüm karanlık gözüküyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bu ışıklandırmayı açmayı unuttum. Hop hop, kafam gözükmüyor. Heh. E tamam, ben buraya tek tek geçtim. Abi bırak. Oh, oh arkamdan boncuk çık. Boncuk çık. Çık boncuk. Boncuk kameranın üstüne zıplama lütfen. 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 Boncuk hayır. Heh. Şuna bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Dur lan. Hayır hayır hayır, kameranın üstüne zıplama. Tamam güzel, boncuk çıktı. Brawl Stars videomda da çıkmıştı ha. Şuraya atlıyoruz. Hop. Tam checkpoint'in üstüne atlasam ne güzel olurdu be. Aa, gerçekten bu ortalığı böyle yapıyorlar mı yoksa bilmiyorum yani, çok güzel olmuş çünkü ortalığı. Aa doğru ya, siyah yerlere değmiyorduk ya. Tamam tamam unuttum arkadaşlar, tamam. Allah'tan da, dar değil yani, dar olsa bitmiştim bitmiştim. Burada tırmanıyoruz hop. <laughs> Hayır geri gitme, öyle döndüreyim dedim bir geri gitti adam. dokuz dakika olmuş. Şeye kadar gelince bitiririm bilmiyorum arkadaşlar nereye gelince bitireceğimi. Şu adama kadar gelin bitiririm ya büyük ihtimalle. Bayağıdır geliyoruz ama ya. Biz de bayağıdır oynadık. Ah dönme. Dönme. Heh. Tamam güzel, sıkıntı yok. Aa, ay öleceğiz ha, tamam. Ne yapıyoruz buradan? Ha, şu aşağı gidiyoruz. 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 Açıl. Heh. Karanlık oluyor. Nasıl öldüm ben ya? Nasıl öldüm? Anlayamıyorum.
Boncuk gel. Boncuk. Boncuk beni hiç sevmiyor arkadaşlar ya. Gel Boncuk. Şşt. Çıkış gel. Normal zamanda geliyor, çağırdığımda mı gelmiyor? Ne yapıyoruz? Aa doğru, tam tam tam. Huu, abi buralar çok sinir bozucu. Ben burada beş kez ölmüştüm ya. beş kez öldüm. Ya abi hep burada öldüm. İşte tam burada öldüm hep. Uf, o kadar çok boşluk bırakmışlar ki orada geriden zıplayacağız. Yani şöyle zıplayacağız. Heh. Lütfen son zaman ölmeyeyim ha. Güzel. Doğru kapıyı seç. Bu. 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 <laughs> Biliyordum ondan dolayı. Ama hiç bilmeden oynasaydım tekte yapmış olurdum. Ha doğru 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 tamam tamam. O zaman nereye kadar? Bir dakika. Daha adamın orada değilmişiz biz. Adamın orada daha fazla, daha çok var. Şurada bu, bu buradaki adama geldim bu arada arkadaşlar. Şuradaki değil. Buradaki adama kadar gelip bırakmıştım. Ee, nereye kadar gelelim? Gelince bütün şu yukarı çıkalım da anlaşılır oradan. Sarı yere kadar geleyim arkadaşlar. Bakın sarı yer. Eğer bizim o taraftaysa ah. Hop. Güzel. Çok geniş olduğundan dolayı zıplanabiliyor. Aynen. Tamam, burada sarı. Ha, tamam, mavilere de yiyoruz. Buradan geçtik. Burada böyle hop. Böyle böyle. Tamam, güzel. Ah, oldu. Yeşillere zıplayacağım zannettim ben. Hadi. Hadi tamam. Evet. Burayı yapalım ben. Hadi turuncuya kadar olsun hadi. Hadi ne olacak? Aa, sinir olduğum yerde burası ya. Niye buraya yaptım ki anlamadım. Arkadaşlar bu videoya on like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tek de yapıyorsam çok güzel olur. Ya ben bu sonda ölmüştüm. Aa tamam, geçtim oraya. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, daha fazlası için işte abone olun. Bir de like atın arkadaşlar. Görüşürüz mü diyeyim ne diyeyim. Bay bay.